Pi Akademi'den herkese merhaba arkadaşlar. Supara Yayınları AYT Matematik Soru Bankası video çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, ne yaptık? 4. bölüm olan koskocaman bir ünite olan trigonometriyi bitirdik. Şimdi 5. bölümdeyiz. Yani logaritma diziler kısmındayız. İsterseniz logaritmada birinci testimize başlayalım. Olduğuna göre x kaçtır demiş. Klasik logaritma sorunun en basiti. Ne yapıyorduk? 5'i taban olarak yolluyorduk. X eşittir 5 üzeri 3'ten x buradan kaç geldi? 125 mi geldi? Aradığımız ifade Denizli seçeneğinde verilmiştir diyebilirim. Geçelim bir diğer sorumuza. Olduğuna göre a kaçtır demiş. Hatta konu altında söylemiştim. Logaritma a bölü a dediğimiz ifadeler ne geliyordu? 1 mi geliyordu? 1'i karşıya attığım zaman logaritma 4 tabanında a eşittir 2 mi geldi? Yine az önceki soruda yaptığımız gibi 4'ü taban olarak yolluyorum. A eşittir 4'ün karesinden a buradan 16 geldi. Aradığımız ifade Ceyhan seçeneğinde verilmiştir diyebilirim. Geçelim bir diğer sorumuza. En kenarlı bir düzgün çokgenin içine yazılan bir a pozitif tam sayısıyla oluşturulan sembolün değeri logaritma n tabanında a sayısının değerine eşittir demiş. Tamam. <clears throat> Bir tane örnek vermiş. Üçgenin kenar sayısını taban olarak yazıyormuşum. 9'da kuvvet olarak yazıyormuşum. Logaritma 3 tabanında 9 olarak vermiş. Tamam, buna göre yapacakmışız hepsini. Evet, şimdi şuna baktığım zaman kaç kenarlı? 4 kenar. Logaritma 4 tabanında 3 dedim. Çarpı diyorum. Logaritma 3 tabanında 64'ü 4 üzeri 3 şeklinde yazacağım. 4 üzeri 3 şeklinde yazdım. Şu 3'ü hop diyorum aşağı indiriyorum. Burada 3 kalmıyor. 3 çarpı bunlar ne oldu? Birbirlerini götürdü. Yukarıda koskocaman bir 3 mü kaldı sadece? Evet. Aşağıya bakıyorum. Logaritma 8 yazıyorum şimdi. Logaritma 3 tabanında 8. 8 dediğimde 2 üzeri 3. 3'ü buraya indirdim. Bölü diyorum. Logaritma 3 tabanında 4. Logaritma 3 tabanında 2 üzeri 16. 2'yi buraya yazdım. 4'ü buraya indirdim. Bunlar ne oldu? Birbirini götürdü. Payda da 3 bölü 4'ümüz varmış. Okey. Payda da 3 bölü 4'ümüz varsa yine yani 3 bölü 3 bölü 4'ten 4 gelecek ama ben şunu göstereceğim size. Birincisi aynen kalır. İkincisi ters çevir çarpılı 4 bölü 3. 3'ler sadeleşti. Neymiş aradığımız ifade? 4'müş. Ceyhan seçeneğinde verilmiştir diyebilirim. Geçelim bir diğer sorumuza.
Logaritma a bölü b 2 olduğuna göre AB ikilisi aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. A'yı taban olarak yolladığımız zaman b eşittir a kare mi geldi? Mesela A'ya 5 olursa B 25. Ceyhan'a bak mesela. A'ya 5 de B'ye 25 de sağlıyor mu? Sağlıyor. Aradığımız ifade Ceyhan seçeneğinde verilmiştir diyebilirim. Geçelim bir diğer sorumuza. <clears throat> İşlemin sonucu kaçtır demiş. Bakalım. <clears throat> Şu köklü ifadeyi biraz düzenlemek istiyorum. Logaritma 2 tabanında 1 bölü 3 üzeri 4 yazdım. Da 4 gördüğüm yere 2 üzeri 2 şeklinde yazayım. Şimdi bu 1 bölü 3'ü takla attırarak yazıyoruz. Çünkü niye? Taban kısmında 1 bölü 3 takla attırdığımız zaman 3 çarpı şu 2 de aşağı indiriyorum şu 2'yi. 2 çarpı logaritma 2 tabanında 2. Logaritma 2 tabanında 2 de 1 yapıyor zaten. Direkt sildim buraya. Neymiş şu kısım? 6 mıymış? Şu kısım 6. Hadi be. Şuraya 6 yazalım. Şurası 6'ymış. Eksi diyorum. Şimdi sağ tarafa bakıyorum. Kök 3'ü şöyle yazacağım. Logaritma 3 üzeri 1 bölü 2 şeklinde yazdım. Burayı da 3 üzeri 3 bölü 2 şeklinde yazıyorum. Yani 3 kök 3 ya. 3 bölü 2 üzerine yazdım. Şimdi 1 bölü 2 takla attırarak geçiriyorum. 2 çarpı 3 bölü 2 aynen indiriyorum. Çarpı logaritma 3 tabanında 3. O da 1 yapıyor zaten. İkiler birini götürdü. 3 mü kaldı? 6 eksi 3'ten kaç yapar? 3 yapar. Aradığımız ifade Adana seçeneğinde verilmiştir diyebilirim. Geçelim bir diğer sorumuza. X pozitif bir gerçel sayı olmak üzere eşitlikleri tanımlanıyor. Buna göre ifadesinin değeri kaçtır demiş. Biraz yakınlaşmak istiyorum. Okay. Şimdi bir daire var. Dairenin içerisinde 81 yazmış. Şunu yapacakmışız. 2 çarpı logaritma 3 tabanında 81. 81 3 üzeri 4 şeklinde yazıyorum. 4'ü aşağı indirdiğim zaman 8 çarpı logaritma 3 tabanında 3 yapıyor. Neymiş? 8 miymiş? Şimdi karenin içerisinde 8 yazıyorum. Burası 8'miş. 3 çarpı logaritma 2 tabanında 8. 8'de 2 üzeri 3 şeklinde yazıyorum. Buradan kaç geliyor? 9 mu geliyor? Şu 3'ü aşağı indirdiğim zaman. Buradan 9 mu geldi? Evet. Şimdi büyük çemberin içerisinde 9 yazıyorum. Şuraya 9 yazdığım zaman 2 çarpı logaritma 3 tabanında 9'da 3 üzeri 2'den 2'ye aşağı indirdiğim zaman 4 çarpı logaritma 3 tabanında 3 yapıyor. Bunlar 1 yapıyor. Neymiş yani ifademiz? 4 müymüş? Aradığımız ifade Bursa seçeneğinde verilmiştir diyebilirim. Geçelim bir diğer sorumuza. <clears throat> Olduğuna göre aşağıdaki sıralamalardan hangileri doğrudur demiş.
Şimdi bak logaritma 3 tabanında 3 1. Demek ki bu ifade bak şöyle logaritma 3 tabanında 3 1. Logaritma 3 tabanında 9 2. Demek bu ifade 1 ile 2 aralığında bir şeymiş. Tamam. Şimdi bak logaritma 2 tabanında 8 3. Logaritma 2 tabanında 16 4. Bu 10. Yani 3 ile 4 arasında. Değil mi? Evet. Şimdi şöyle logaritma 7 tabanında 49 2. 243 mü yapıyor? O da 243 gibi bir şey yapıyor. Yani 2 ile 3 aralığında bir şey değil mi? En büyük hangisi? B. Sonra hangisi? C. Sonra hangisi? A. B, C, A. Yani aradığımız ifade Adana seçeneği. Aradığımız ifade Edirne seçeneğinde verilmiştir diyebilirim. Geçelim bir diğer sorumuza. Fonksiyonun tanım kümesinde bulunan tam sayıların toplamı kaçtır demiş. Şimdi ne yapıyorduk? Mesela bak taban 1'e eşit olamaz değil mi? O zaman yazıyorum. X eksi 5 eşit değildir 1 dersem x buradan neye eşit değilmiş? 6'ya. Okey. X 6'ya eşit olmasın. Ve taban sıfırdan büyük olması lazım normal olarak. X eksi 5 sıfırdan büyük dersem x'in de 5'ten büyük olması lazım. Okey. Üst, yani kuvvet kısmına baktığım zaman 9 eksi x'in de sıfırdan büyük olması lazım. 9 eksi x büyüktür 0 derim. 9 x küçüktür. Evet. Şimdi şu sol tarafta yazdığım ifadeleri buraya yazıyorum. 9 küçüktür x küçüktür 5. X dediğim ifade 9 ile 5 aralığındaymış. Lakin 6 değilmiş. Hangi sayılar var burada? 8 var, 7 var, 6 var. 6 olamaz demiştim. 8 ile 7 var. Toplamda 15 yapar. Aradığımız ifade Denizli seçeneğinde verilmiştir diyebilirim. Geçelim bir diğer sorumuza. Özdeş toplara 1'den 64'e kadar olan sayılar logaritma 2 tabanında x sayısındaki x yerine sırasıyla yazıldıktan sonra numaralanmış ve bu toplar bir torbaya atılmıştır. Buna göre bu torbadan rastgele alınan iki topun ikisinin de üzerindeki numaranın tam sayı olma olasılığı kaç demiş. Olasılık sorusu. Umarım olasılığı güzel yapmışsınızdır. Çünkü yani açıkçası logaritmanın çok fazla bilgisi yok. Genelde olasılık sorusu bu. Çok mutlu olasılık sorusu. Ne olabilir? Logaritma 2 tabanında 1 0. Logaritma 2 tabanında 2 1. Sonra ne olur? Logaritma 2 tabanında 8 3. Logaritma 2 tabanında 16 4. Logaritma 2 tabanında 32 5. Logaritma 2 tabanında 64 6 mı oldu? 64'ten daha fazla yok zaten. Kaç tane var? 7 tane var. Şimdi kaç tane topum var? 64 tane topum var. Kaç tane ihtimalim var? 7 tane. Diyelim ki ben 5'i kullandım. Kaç tane kaldı? 6 tane mi kaldı? Kaç tane top kaldı? Bir tanesini aldım diyelim. 63 tane kaldı. Bu kadar. Zaten 2 top almamı istiyor. 7 ile 63 sadeleştim. 9 2'ye böldüğüm zaman 3, 2'ye böldüğüm zaman 32. Şununla şunu sadeleştirdiğim zaman 3, yukarıda 1 kaldı. 32 bölü 3'ten 6, 96 mı yapıyor? Aynen. 1 bölü 96 yapar. Aradığımız ifade Ceyhan seçeneğinde verilmiştir diyebilirim. Geçelim bir diğer sorumuza. Fonksiyonun verildiğine göre f'in tersi aşağıdakilerden hangisine eşittir demiş. Bakalım. Şimdi şuraya y diyorum. 2'yi taban olarak yolladığım zaman 2 üzeri y eşittir x eksi 3 mü oldu? 3'ü karşıya attım. X'i yalnız bırakmaya çalışıyorum. Öyle söyleyeyim. 2 üzeri y artı 3 eşittir x ise. Şimdi f'in tersini yazıyorum. F'in tersi x eşittir. Ne oldu? 2 üzeri x artı 3 mü oldu? Aradığımız ifade Edirne seçeneğinde verilmiştir diyebilirim. Geçelim bir diğer sorumuza. Olduğuna göre x kaçtır demiş. Bak arada bak tabanlar aynı. Arada eksi işareti varsa ben bunu nasıl yazabiliyordum? Logaritma 3 tabanında bölüm durumunda yazabiliyorum. X artı 1 bölü x şeklinde yazdım. Bu neye eşitmiş? 2'ye mi eşitmiş? 3'ü taban olarak 3'ü 2'nin tabanı olarak yazıyorum. 9 eşittir x artı 1 bölü x ise 9x eşittir x artı 1'dir derim. X karşıya attığım zaman 8x eşittir 1 ise x dediğim ifade buradan 1 bölü 8 gelir. Bana da x soruyor. Aradığımız ifade Bursa seçeneğinde verilmiştir diyebilirim. Geçelim bir diğer sorumuza. Aşağıda mavi, pembe, yeşil renkli demir çubukların üst üste durduklarındaki boyutları birim cinsinden verilmiştir. Bu üç demir çubuk arada boşluk kalmadığı şekilde uçla birleştirildiğinde elde edilen parçanın uzunluğu 12 birim olmaktadır. Buna göre pembe çubuğun uzunluğu kaç birimdir demiş. Bak fark ettiyseniz bu çubukların hani toplam boyları birbirine eşit değil mi? Mesela şunun boyuyla şunun boyuyla bunun boyu birbirine eşit. O zaman ben mesela bir tanesini bulurum. 3 ile çarparım. Toplam uzunluğu bulmuş olurum. Mesela logaritma 2 tabanında y artı logaritma 2 tabanında 4 derim. Arada artı tabanları aynı ve arada artı işlemi varsa çarpım şeklinde yazabiliyorum. Logaritma 2 tabanında 4y derim. Bunu 3 ile çarptığım zaman kaça eşitmiş? 12'ye mi? Sadeleştiriyorum. 4 oldu. Logaritma 2 tabanında 4y eşittir 4 ise 2 taban olarak aldım. 4y buradan 8'dir derim. Y buradan kaç geldi? 2 mi geldi? Bir dakika, yanlış mı yaptım bir yeri? Evet, yanlış yapmışım. 2 üzeri 4 16 yapar. Ben 8 yazdım. 16 ise y buradan kaç geldi? 4 mü geldi? Şimdi y gördüğümde 4 yazdığım zaman ne elde ediyorum? Logaritma 2 tabanında 4. Kaç yani? 2 mi? Bu uzunluk 2. Burası da 2 ise tamamı uzunluğu kaç yaptı yeşil birim uzunluğu? 4 birim yaptı. Bana da onu soruyor zaten. Aradığımız ifade Ceyhan seçeneğinde verilmiştir diyebilirim.